Merhabalar canlarım, günaydınlar, hayırlı sabahlar, mutlu sabahlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Herkese hayırlı cumalar. Bugün edeceğiniz dualar, gönlünüzden geçenleri Rabbim sizlere hayırlısıyla nasip eylesin diyorum. Bizlerin dualarındasınız. Sizler de bizleri dualarınıza eklemeyi unutmayın canlarım. Evet, güzel bir açılım yapmak için sizlerin karşısına geldik. Söz verdiğimiz gibi sizlerle sabah sekiz sıfırda nasip oldu tekrar birleşmek. Evet, bu açılımımızda sizlerle birlikte aklınızdaki kişi, kişinin yüreğine sizi soruyoruz. Ne zaman aramayı düşünüyor, arayacak mı? Buna dair bir açılım yapacağız. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Tabii ki açılımlarımın hepsi birer kolektif açılımdır. Sizler hikayelerinizi uyanı alıyorsunuz. Uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, emeğime saygı duyan, açılımlarımızı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak ve açılımımızda çıkacak tüm güzellikleri hayatınıza çekebilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki açılımımız bugün saat on beş sıfırda sizlerle birlikte olacak ve ilahi adalet diyeceğiz. Aklınızdaki kişi ilahi adaletin neresinde, ilahi adalet hayatında işliyor mu? Şöyle detaylı bir bakım yapacağız. O yüzden on beş sıfırda hepinizi bekliyorum canlarım. Her zaman olacağı gibi harflerim burada. Harflerimi tabii ki totem olsun diye alıyorum. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bulmaya çalışıyoruz. Çıkmazsa da beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakalım bugünün harfleri nelermiş? G ya da yumuşak G harfi. C ya da Ç harfi. Van'ın V'si. Manisa'nın M'si. Bir tane daha Manisa'nın M'si. Trabzon'un T'si ve Fransa'nın F'siydi. Bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara kendinizi sabitlerseniz de görmek istiyorum. Peki bir de aklınızdaki kişiden size dair bir cümle alalım bakalım.
Ne söylemek istermiş şu anda size? Aramızdaki mesafe beni öldürüyor dedi. Aramızdaki mesafe beni öldürüyor dedi. Peki. Ee, şuradan alalım. Önce kısaca ben bir aklınızdaki kişinin gündemine bakmak istiyorum. Bakalım bu sabah uyandığı andan itibaren gündeminde neler varmış. Daha sonra da sorumuzu soracağız. Şimdi gündemine baktığımız zaman sanki biraz daha prensipli, daha mantıklı, daha hırslı ve daha saygın bir karakter olmaya çalıştığı bir sürece hakim gibi. Şimdi önemli olan çünkü bilgelik ve benim için tarafsızlık diyor. Doğrumdan şaşmıyorum. Dürüstlük ve açık iletişim gerektiren durumları açık bir iletişimle ve dürüstlükle çözebileceğime inanıyorum dediği bir gündemi söz konusu. Bununla birlikte sizinle iki kafa dengi olduğunu, aslında birbirimize karşı adanmış iki kalbiz, sevdiğimden vazgeçmek istemiyorum ve artık harika şeyler hayatımızda olsun istiyorum. Bakış açımı değiştirdim bu yüzden. Biliyorum ki benim için daha iyi bir yol var. Düşünmek ve durumun iç yüzünü kavramak için hayata ara verdim. Farklı olmayı göze aldığım bir süreçte ilerliyorum. Şu anda içinde bulunduğum bu durum biliyorum ki benim hayrıma değil. Bunun sonucuna bel bağlamamalıyım ve beni manen daha zenginleştirecek bir yaklaşım düşünmeliyim. Yeni başlangıçlar atmalıyım. Gecikmelerimi sonlandırmalıyım ve mutluluk getirecek bir yön değişikliği yapmalıyım. Karşıma böyle yaparsam mutlu, mükemmel bir fırsat çıkacak ve ben de mutlu olacağım. E, işe koyulma zamanım geldi. Mutlu son var. Döngünün başına döndüm. Ruhsal gelişme ve kavrayışımı tamamladım. Ve meleklerden yükümü hafifletmesi için yardım edecek insanları göndermelerini istiyorum. Çok çalıştım. Başkalarını memnun etmek için çok fazla emek harcadım, çaba sarf ettim. İşte artık bu yükleri ve sorumlulukları da sırtımdan atmak istiyorum. Bir noktada kader çarkımı yeniden inşa etmek istiyor. Kaderimi yeni baştan yazmak istiyorum. Kendime yeni bir dünya kurmak ve bu süreçte mutlu sona adım atmak istiyorum. Zaten birçok konuyla ilgili de hmm, bakış açımı değiştirdim. Daha hem güvenilir hem de dengeli ve akıllı olmaya çalışıyorum dediği gündemi söz konusu. Ve şu aralar burs ya da eğitimle ilgili bir uğraşa girebilir. Bir e, fırsat karşısına çıkabilir ve kendisi de çıkan bu fırsatı değerlendirmek e, isteyebilir olarak gözüküyor. Bununla beraber gündemine devam ettiğimizde Hem daha cömert, hem daha etkileyici ve hem daha bazı konularda azimli olmak istediği, büyük bir aydınlanma evresinden geçtiği ve aldığı kararlarla işe koyulma zamanının geldiğinin farkında. Artık kendisini alıkoyan şeyleri hayatından teker teker çıkartıyor. Toksinlerden arınıyor. Özgüven eksikliğinden kaynaklanan bütün gereksiz kaygıları ve endişeleri de üzerinden atıyor. Bu yüzden e, artık <clears throat> bir aydınlanma yaşadığı ve ruhsal gelişmenin verdiği keyfin tadını çıkardığı bir süreçte başkalarına da ışık olmak istiyor. Bazı e, süreçleri artık toparlamak istiyor. E, etrafındaki insanlardan hem ilgi görmek istiyor hem de etrafındaki insanlara nasıl bir faydası dokunabilir bunu çözmek istediği bir gündemi de söz konusu. Ya kesinlikle hayatının artık sorunsuz ve sıkıntısız, hatta aşk ve iyilikle dolmasını istiyor. Aile üyeleriyle uyumlu bir denge yaşamak istiyor. Aile olmak istiyor ya da mevcut ailesinde yaşadığı problemleri ve sıkıntıları da ortadan kaldırmak istediği bir gündemi üzerinde hakim diyebiliriz. Evet, aklınızdaki kişinin gündeminde bunlar varmış. Peki o halde ben aklınızdaki kişinin yüreğine sormak istiyorum size. Yüreğinden size dair neler geçecek ve yüreği cevap versin. Arayacak mı? Arayacaksa da kolektif için en hayırlı zaman, en hayırlı vade ne zaman? Bakalım bizlere ne diyecek? Hmm. Şimdi bir kere canlarım, ilk önce şunu söyleyebiliriz ki bu kişi sanki e, birazcık geçmiş yaşamların izlerini atamamış. Geçmişte yaşadıklarına ya da yaşattıklarına takılı kaldığı bir döngü ve süreçte ilerlediğini bizlere söylüyor. Özellikle geçmişte yaşanan tartışmalar, kaoslar, Alıp veremediğiniz birbirinizle ilgili sıkıntılar ve problemler. Bunlara dair bir takım çözüm yolları aradığını, bunlara dair bir neticeye varmak istediğini bizlere söylüyor diyebilirim. Hani sanki bazı konularda artık neticeye gelmek, netlik kazanmak, daha makul davranmak ve bazı konularla ilgili mantıklı kararlar almak istediği gündemi söz konusu. Aranızı bozan birileri dahil olmuş olabilir. İlişkinize üçüncü kişiler girmiş olabilir, aileler devreye girmiş olabilir. Sizi sıkıntıya götürecek bir, bir takım insanlar, bir takım süreçler, ee, yaşadığınız bir takım sorunlar gündeminizde hakim olabilir. Bu yüzden bu kişi artık e, sıkıntılarını çözmek istediği ve problemlere, e, problemlerden arınmak istediği ilk önce bir süreci var yüreğinde. Ve birlikte bir şeyler yaratalım. Evet, e, aramızda bir şeyler soldu, aramızda bir şeyler yıprandı ya da bizi sıkıntılı bir sürece götürdü. Ama ben artık birlikte bir şeyler yaratmak istiyorum. Bir yolculuk yapmak, üzerimizdeki puslu ve sisli çalışmaları, e, sisli dumanları e, ortadan kaldırmak istiyorum. Hayatımda bir şeylerin savaşını veriyorum. Bir şeylerle ilgili keskin kararlar almaya çalışıyorum. Senden de sadece e, bazı konularda birlikte bir şeyler yaratabilmemiz için bana destek olduğunu ve yanımda durduğunu göstermeni istiyorum dediği gündemi söz konusu. Unutamamış. İkilemlerde çok fazla arayıp aramamak, gelip gelmemek, iletişim başlatıp başlatmamak konusunda gerçekten çok fazla kararsızlık ve ikilemler taşıdığı bir süreçte ilerliyor. Bir noktada sizi hem ruh eşi olarak gördüğü hem geçmişte yaşadığımız bir ilişki bağlantımız var. Ben bunları da hala unutamadığım bir süreçten geçiyorum. İkilemlerdeyim ama bir noktada biliyorum ki yaratıcı ışık benim içimde. Bir şeyleri yaratabilmek, bir şeylerle ilgili çözüm bulabilmek benim içimde olduğunu da aslında bir noktada biliyorum diyor. Ve kesinlikle hem geçmiş yaşam ilişkisi hem hayat arkadaşı olarak görüyor. Yani aramızda bir taahhüt var. Birbirine bağlı, birbirine kenetli iki kalp var. Bunu hiç kimse açamaz. Evet, belki hatalar yapıldı. Araya giren üçüncü durumlar, üçüncü kişilerle ilgili sıkıntılar yaşandı. Ama biz bir bütün olmalıyız. Biz bir bütünlük içerisinde olmalıyız ve aramızdaki ahenk ve uyumu senden tekrar yakalamalıyız. Ben aşk hayatımda gelişmeler istiyorum. Evet, biliyorum ki bazı hususlarda pinti davrandım, cimri davrandım, egoist davrandım ve senin ilişki içerisinde elini kolunu çok fazla kez bağladım. Seni ortada bıraktım, seni çaresiz bıraktım, senin önünü göremez bir vaziyetin, bir durumun içerisinde bıraktım. Aslında bunların hepsinin farkındayım. Ama artık bir noktada gene bakın, dün akşamki açılımımızı da dinlemeyenler varsa dinleyebilir. Prens kartlarımız vardı. Gene burada bir prens edası. Hmm.
Anın enerjileri bize der ki atacağı adımlar küçük e, adımlara dayanıyor. Büyük büyük eylemler, büyük büyük adımlar atabilmesi e, birazcık zaman ve birazcık zor süreçleri birbirine doğurduğunu bizlere söylüyor. Aşk hayatında gelişmeler olacak diyor. An ve an gözüm üzerinde seni takip ediyorum dediği bir süreci var. Ama bazı hususlarda da akıntıya kapılıp gitmekten kendini geri alamıyor gibi gözüküyor. Bu kişi gelecek. Bu kişinin atacağı adım var ama yine söylüyorum sizlere ufak ve küçük adımlardan ibaret olacağını, minik adımlar olabileceğini, daha çok hani e, evet aşk hayatımızda gelişmelerimiz olsun, geleceğimiz olsun, bir şeyler yaşayalım. Hatta ahenk ve uyum içerisinde buluşalım. Hatta e, ben kendi dünyamda kendimle ilgili hususlar ve durumlarla ilgili yeni vizyonlar arıyorum. Yeni süreçler arıyorum. Bazı konularda hayatımı ve kendimi yenilemeye de çalışıyorum. Ama e, gittiğim yol şu anda sisli. Gittiğim yol şu anda e, puslu. Önümü göremiyorum. Yolumu çizemiyorum ve belirsizlikler içerisinde çoğu zaman, hatta bazen belki de çoğu zaman kayboluyorum dediği bir gündemi söz konusu. İşte bu yüzden bazı hususlarda birlikte bir şeyler yaratalım. Senin de yanımda olduğuna, senin de bazı hususlarda bana destek olduğunu e, şahit olmak, hatta görmek istiyorum. Ben zaten tabiri caizse bir şeyler olabilmesi için gecemi gündüzüme katarak çaba ve çalışma gösteriyorum dediği bir süreci var. Kolektifin vadesi birli zaman dilimleri. Bir gün, bir hafta, bir ay, birinci ay. Ayın biri, on biri, yirmi biri, otuz biri. Bir saat sonra veya saat bir sularında bu kişinin bazı kararlar alarak özellikle ilişki içerisinde, birliktelik içerisinde yaşadığınız sıkıntı, içine düştüğünüz puslu yollar, sıkıntılı yollar, yani önünüzü göremediğiniz hususlar ve konularla ilgili alacağı bir takım kararlar olacağını ve hani kuruduk bittik dediğiniz dalları tekrar yeşillendireceğini ve filizlendireceğini savunuyor. Ama bu hususta gözümüze çarpan şey minik adımlar, küçük adımlar e, ama en azından hani bu kişinin en azından ya şunu görebilirsiniz: an ve an takip ettiğini, söyledikleri, yaptıkları, attığı adım veya pat diye karşınıza çıkabilir. Bakın buna dikkat edin. Ee, takip edildiğinizi anlayabilirsiniz. Bazılarınız da aklınızdaki kişinin kendi dünyasında yeni bir vizyon kurduğuna şahit de olabilirsiniz diyebilirim. Hani bir şeyler olacak. Aşk hayatınızda gelişmeleriniz var. Yüreğine sorduğumuzda ama ufak ve küçük adımlarla, lakin duygularını belli eden bir adımla olacağını, e, bu adım sonucunda da ya da bu adımla beraber de Birlikte bir şeyler yaratmak isteyeceğini, yani bana destek ol, sen de benim elimden tut. Benim, evet ben yeni bir vizyon buldum ama gördüm. Aa, söyleyemedim bak. Yeni bir vizyon çizdim kendimde ama benim göremediğim, farkına varamadığım şeylerle ilgili de sen de bana destek ol, sen de bana akıl ver, açığım fikirlere dediği bir süreci olacak diyebilirim. Peki birden üçe kadar bir sayı tutalım ve aşk mesajımızı seçelim. bir numaram, iki numaram ve üç numaram. Üçünü de deneyebilir veya bir sayı tutabilirsiniz. Ee, hangisini tutarsanız yorumlara aldım, kabul ettim, mühürledim, çok şükür de öyle oldu diyerek enerjiyi aktif etmeyi unutmayın. Bir numara aşk mesajın gerçek aşk. Bugün on sekiz bin tane ya vedut oku. Bakın cuma bugün bir de. Gerçi zamansız zaman niyetlendim ama sizler bilirsiniz. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle baş- bakarsın. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek dedi. İki numara aşk mesajın, aranızda büyük bir çekim var. Şunu asla unutmayın, ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Yani çekim yasası. Ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim hissedilir dedi. Peki üç numara aşk mesajın, geçmişi geçmişte bırak. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla. Geçmişi sevgiyle serbest bırak ve yeniye yer aç dedi. Evet canlarım, hangisi size uyumlanırsa inşallah şifa olsun, huzur versin, mutluluk versin diyorum. Aldık, kabul ettik dedik bile. Bir sonraki açılımımız bugün on beş sıfır sıfırda İlahi adalet diyeceğiz. Aklınızdaki kişi ilahi adaletin neresinde? Hayatında ilahi adalet tecelli ediyor mu? Buna bakacağız. Her zaman olacağı gibi e, kolektif bir açılım olacak. İlk dakikalarda bizlerle olmaya özen gösterin. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek herkese tekrardan hayırlı cumalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.